Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok delikanlı. Ya kızımla evleneceksin, bu saçma sapan dedikoduları sona erdireceksin ya da onu geldiği gibi Londra'ya geri gönderirim. Ha, bu arada annesinin bu rahatsızlığında onu yalnız bırakmak senin vicdanını sızlatmazsa tabii ki.
Beni tehdit ediyorsun yani. Kendi kızınla.
Tehdit değil delikanlı. Tedbir. Söz konusu olan benim kızım. Onun şerefini korumak da her şeyden önce benim vazifem. Bu zamana kadar ailemin şerefini ne pahasına olursa olsun korudum. Bundan sonra da gözümü kırpmadan korurum. Onun için kararını ver. Ya Bade ile evleneceksin ya da onu hayatından çıkaracaksın.
Kimsenin hayatına böyle karışamazsın. Kendi kızın da olsa.
Söz konusu olan benim kızımın şerefi.
Bade'nin şerefiyle ilgili bir durum yok ortada.
Öyle mi? Peki hangi sıfatla bu evde bulunuyorsun sen? Hı?
Celal Bey, sana 50 defa söylemeyeceğim. Bade benim arkadaşım.
Ben böyle arkadaşlık markadaşlık işlerinden anlamam delikanlı. Yok arkadaşız, yok o yardım ediyorum kisvesiyle. Kızın evinden ayrıldın yok be.
Bak Celal Bey, ileri gidiyorsun.
Asıl sen ileri gidiyorsun delikanlı. Bu evde kapıları sen açar olmuşsun. Ne zaman gelsem evdesin. Bade annesiyle yaşayan bir kız. Sen dedikodulara kulağını tıkayabilirsin. Ama ben tıkayamam. Onun için bu arkadaşlığın adı konacak.
Hayır dersem ne olacak?
Hı. O zaman kızımın yanında yöresinde ne seni ne de senin ailenden hiç kimseyi görmeyeceğim.
Sen çok ciddisin ha. Bunları kızına anlatırsın.
Aa Yusuf. Nereye gidiyorsun? Hani kahvaltı edecektik, sıcacık simitler.
Bade baban seni görmeye gelmiş. Kahvaltıyı daha sonra yaparız.
Bir şey mi söyledi? Ne oldu Yusuf, söyle.
Babanla konuşursunuz. Ben şirkete geçiyorum. Ya bak ya.
Baba.
Geldin demek.
Ne oluyor?
Hiç. Dün baktım Yusuf Bey'i çağıracak kadar kızımın yardıma ihtiyacı var. Öyleyse babası olarak üzerime düşeni yerine getireyim dedim.
Yusuf niye öyle apar topar çıktı? Ne geçti aranızda?
Sana anlatmadı sanırım.
Neyi?
Hemen parlama öyle. Toplantısı mı ne varmış? Onun için kalkıp gitti. Herhangi bir şey olduğu yok yani. Evet. Söyle bakalım ne yapıyoruz?
Neyi ne yapıyoruz baba? Ben zaten kendi işimi kendim hallediyorum.
Madem öyle ne diye iki gündür Yusuf kolları sıvayıp evin her işine koşturuyor? Madem bir başına halledebilirsin, söyle ona lüzumlu lüzumsuz gelmesin bu eve.
Baba ne demek şimdi bu?
Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım. Tamam mı kızım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.